Efendim bugün sizlere Osmanlı padişahlarından Yavuz Sultan Selim'in bir kıssasını, bir hikayesini anlatacağız bugün. Cihan Padişahı Yavuz Sultan Selim, Şam yakınında otağını kurdurarak burada 3 ay kadar kalmış, bir Türkmen kızı da zaman zaman padişahın çadırına gelerek otağın temizlik işlerini yapar. Hünkâr çadırını tertibe ve düzenine sokarak sıradan gündelik işleriyle meşgul olurmuş. Yine bir sabah temizlik için geldiğinde Sultan Selim'i görmüş, Türkmen güzelinin gönlü sultana su gibi aniden akıvermiş. Gönlünü kaptırmış ona. Hani kalbin her an bir halden başka bir hale geçmek gibi anlamları da vardır ya, zamanla kalbin içini ince bir sızı sarmış genç kızın ve başlamış kalbi için göynünmeye. Bir gün gözü hünkâr çadırının direğine ilişmiş. Direğin üst kısmına aşkın gücü ona şöyle bir satır yazma cesareti vermiş. Seven insan neylesin? Yavuz Sultan Selim otağına yatmaya gelince birden direkteki yazıyı fark etmiş. Bu da ne ola ki diyerek uzun bir muhakemeden sonra bir vehim ve bir endişe derken almış eline kalemi, şöyle bir satırda o da düşmüş aynı direkteki dizenin altına. Hemen derdini söylesin. Türkmen kızı ertesi gün gelip baktığında otağın direğine sevincinden ağlamış. O küçücük kalbi heyecandan göğsüne sığmaz olmuş. Yerde onun olmuş, adeta gökte onun olmuş. Fakat koskoca Cihan Sultanına ilanı aşkta bulunmanın ateşte oynamak, ateş girdabına bilerek atlamak gibi ölümcül bir tehlikesi de varmış. Varsın olsun bu aşk buna değer diye düşünmüş. Aldığı mesajı heyecanla hemen cevaplandırmaktan kendini alamamış ama yine de içinde bir korku kurdu varmış ki genç güzelim. Yüreğini her gün diş diş burgu burgu kemiren aşkın gücü, zoru ve korkuyu nefes nefes yaşayan o gencecik yüreğin imdadına yetişmiş derhal. Bir satır daha yazmış aynı direğe. Ya korkarsa neylesin demiş. Yavuz Sultan Selim akşam çadıra döndüğünde not düştüğü direkteki satır gelmiş aklına. Bakmış ve okumuş ki aşkın heyecanın ve korkunun karıştığı tezat dolu sözcüklerinin buluştuğu satırlar bir mızrak gibi durmakta karşısında. Hemen o satırın altına bir mısra daha eklemiş. Aşka yenik düşen koca padişah hiç korkmasın söylesin demiş.
Bir aşkın bulunsan karmaşık ve bulanık duyguları şöyle dizilmiş direğin üzerine. Seven insan neylesin, hemen derdini söylesin. Ya korkarsa neylesin, hiç korkmasın söylesin. Sabahın olmasını sabırla beklemiş padişah. Seher vakti sırdaşı Hasan Can'ı çağırtmış. Derhal bir emir vererek biz dahi merak edip onu görmek isteriz. Tez elden bu kızı huzura getirin. Emir derhal yerine getirilmiş ki ahu gözlü, hoş alımlı nazenin ceylan gibi bir Türkmen güzeli. Hünkârın emriyle derhal bir düğün alayı tertip edilmiş. Eğlenceler, yemeler, içmeler. Düğünün son gecesi sırlarla dolu bu aşkın bilmecesi kaderi ilahi tarafından çözülmüş. Çözülen bu kara baht çıkınından yayılan acı haber şaşkına çevirmiş herkesi. Yer gök adeta üzüntüye, mateme boğulmuş. Ahu gözlü Türkmen Selim diye çarpan saf ve küçük yüreği bu cihan sultanının aşkındaki sırrı kaldıramamış ve birden duruvermiş. O çadırın direği bu olayın canlı fakat ketum şahidi olmuş asırlardır. Bu dünya hayatında vuslat nasip olmadığı gibi o gencecik yüreğe buna fani alemde bir çare de bulunamamış. Bu hazin gönül çarpılmasının ve gönül yarısının sonuna derler ki koca hünkâr ağlamış ve Türkmen kızına yaptırdığı mezarın mermer taşına şu dörtlüğü kazdırarak dünyaya aşkın gücünün karşısındaki çaresizliğini en güçlü orduları yenen koca hünkâr şöyle haykırmış. Merdumu dideme bilmem ne füsunu etti felek. Giryemi kıldı, hün ekşimi füzun etti felek. Şirler pençeyi kahrımdan olurken lerzan, beni bir gözleri ahuya zebun etti felek. Bilmem ki gözlerime felek nasıl bir büyü yaptı ki, gözümü kan içinde bıraktı, aşkımı artırdı. Benim pençemin korkusundan arslanlar bile titrerken felek beni bir ahu gözlüye esir etti. Efendim, Ramazan akşamlarınız hayırlı mübarek olsun. Ramazan ayımız tüm coğrafyaya, tüm insanlık için hayırlar, bereketler getirsin inşallah.